En Hamarat Benim'de beklenen anı haftanın büyük finaliyle karşınızdayız sayın seyirciler. Biz de sizin kadar heyecanla merak ediyoruz. Acaba bu haftanın birincisi 20.000 TL'nin sahibi kim? Önceki herkesin ellerine kollarına sağlık. Çok güzel bir hafta geçirdik. Bazı olumsuzluklar yaşasak da neşemizi hiç kaybetmedik. Mutfakta herkes alnının teriyle elinden geleni yaptı. Hepinizin ellerine kollarına sağlık. Buraya kadar gelmek de çok büyük bir başarı. 2 saat içinde mutfaktaki o stres, o sıkıntı, o heyecan yaşamayan bilemez. Sizler yaşadınız. Ellerinize kollarınıza sağlık. Evet, biliyorsunuz ki bu hafta bir etabımız vardı. Neydi? En kısa sürede en çok hamburgeri yiyen fazladan 2 puan alacaktı. Hazırsanız etabın birincisini açıklıyorum öncelikle. Hazır mıyız? Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Hadi bakalım, büyük iştahıyla, hızıyla, performansıyla büyük final öncesinde birinciliğe giden bu yolda 2 fazla puanı kim aldı?
Yok ya bence.
Şahin Bey olur.
Niye canım, adam etli butlu diye hemen niye ona yordunuz?
Özlem Hanım da yapabilir yani, hızlı yiyebilir gibi geliyor ama.
Vallahi bu iş cüsseyle müsseyle değil, iştahla ve biraz ağızla ilgili.
Ben bir şey değil. Evet.
Hazırsanız en fazla hamburgeri yiyen yarışmacımız toplamda 4 tane yiyerek Şahin Bey oluyor efendim.
Yok,
Etabın birincisi Şahin Bey oldu. 2 fazla puan aldı kendisi.
Evet.
Evet Şahin, ne düşünüyorsun?
Ya orada daha fazla yemeği hedefliyordum ama dördüncüde kesilmiştim, anca yetişmişti.
Yani şunu söyleyeyim, Havva Hanım sence kaç tane yemiştir?
Yani dörtte şeydir, zaman dörde yaklaşmıştır ama böyle zaman yetmemiş olabilir.
Yani Havva Hanım 4 tane yedi, bir tane de üstüne yarım yedi. Ama maalesef ki bugün aramızda değil. Eğer olsaydı belki de şu anda etabı senden önce almış olabilirdi.
Hmm. Evet.
Oo, süper.
Yani bu yolda biraz önün açılmış oldu.
Helal olsun.
Çok iyi.
Helal olsun.
Sen de biraz zorlandın yerken. Yani Şahin'den beklediğim performans o değildi. Ben daha fazlasını bekliyordum. Ama yine de size göre daha iyi yedi.
Evet ben
Peki siz kaç tane yemişsiniz onu söyleyeyim. Nagihan abla 2 tane yedi. Özlem 2 tane yedi. Nevin 2 tane yedi. Üçüncüyü de ağzına attı ki çıkartmak zorunda kaldı.
Benim için zor bir aşamaydı.
Evet, hele Nagihan abla için ölümdü yani.
Yutkunmakta Allah'ım yardım. Yani baştan yemek deyince öldüm öldüm.
Kırım kırım yedi o hamburgerleri. <laughs> Neyse, sağlık olsun.
Evet.
Büyük final öncesinde Şahin Bey 2 fazla puan aldı. Bakalım bu yolda seni etkiledi mi Şahin, hep birlikte göreceğiz.
göreceğiz.
Bir heyecan artışı oldu mu sende?
Tabii güzel oldu evet.
Hadi bakalım. Toplamda 14 puan alarak En Hamarat Benim de 20.000 TL'ye veda eden ilk yarışmacımız. 20.000 TL'ye veda eden ilk yarışmacımız toplamda 14 puan alarak Toplamda 14 puan alarak 20.000 TL'ye veda eden ilk yarışmacımız maalesef ki Şahin Bey oluyor.
Evet.
Şahin Beyciğim, ellerinize kollarınıza sağlık tekrardan her şey için. Arkadaşlarınızdan toplamda 6 puan aldınız. Benden temizlik için 4, yemek için 2 puan aldınız. Toplamda 12 puana ulaştınız. 2 puan da etaptan aldınız. Toplamda 14 puana ulaştınız.
Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık tekrardan her şey için. Evet, son 3 kişi kaldı. Ne hissediyorsunuz Özlem Hanım?
Yani çok heyecanlıyım.
Normal.
Bunu abartmadan söyleyeceğim. Hayatımda ilk defa bu kadar heyecanlıyım.
Aman aman, cevizden kaldı, şimdi heyecandan gitme, gözünü seveyim.
Yok yok, inanılmaz, inanılmaz heyecanlandım yani.
Nagihan abla ne hissediyorsun?
Aynı şekilde heyecana katılıyorum.
Son 3'tesin.
Hepimiz heyecanlı oldum eminim. Şu anda yani küçük bir nokta.
Peki. 20.000 TL'ye veda eden bir diğer yarışmacımızı açıklıyorum. Evet, toplamda 17 puan alarak, küçük de bir rakam değil. Toplamda 17 puan alarak En Hamarat Benim de 20.000 TL'ye veda eden bir diğer yarışmacımız. Toplamda 17 puanla, evet 17 puan çok düşük de bir puan değil, gayet güzel bir puan. Böyle bir programda, böyle bir heyecan içerisinde. Toplamda 17 puanla maalesef ki 20.000 TL'ye veda eden bir diğer yarışmacımız Nagihan Hanım oluyor. Nagihan ablacığım, her şey için çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlarından 9 puan aldın, benden temizlik için 5 puan aldın diyecek tek bir lafım yok.
O yeter.
Evin pırıl pırıldı.
O yeter.
Hele ki o yorgunlukla öyle bir iş temposuyla çalışan biri için efsane bir evdi.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık. Yemeklerin için 3 puan aldın benden.
Teşekkür ederim.
Toplamda 17 puana ulaştın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mutfakta büyük bir heyecana kapıldın son dakikalarda.
Evet.
Yetiştiremeyeceğim diye kendine odakladın. Biraz da ondan olduğunu düşünüyorum. Yoksa eminim ki elin çok çok lezzetli. Güzel olan şeylerin de vardı.
Herkesin emeğine sağlık.
Ellerine kollarına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yarışmaya katılmak da büyük bir keyifti.
Aynen öyle.
Sizinle yarışmak daha güzel bir keyifti.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki de geldiniz. Sizleri tanıdık. Sizin gibi güçlü bir hanımefendiyi tanımış olduk. Evet, son iki de Özlem ve Nevin. Tahmini olan var mı birinci hakkında Şahin?
Ya Özlem Hanım birinci olur gibi düşünüyorum.
Açık ve net bir fikir istiyorum bu sefer. İçinden geçen kim?
Ya içinden geçen de yani.
İçinden istediğinde Özlem Hanım.
Evet.
Peki Nagihan abla?
Ben Özlem Hanım veya Nevin Hanım diye söylemeyeceğim ama hak eden kişinin Nevin Hanım olması gerekiyor.
Hak ettiğim puanı da o yüzden verdiniz değil mi?
Yani şöyle yaptı, hayır ben yine de aynı Özlem Hanım'a da diyorum.
Bir saniye. Bu defa ben bölüyorum.
Sen kendin, ben yine,
Bir dakika, bu defa ben bölüyorum.
buyur.
Hak eden kişinin ben olduğumu düşündüğünüz için mi hak ettiğim puanı verdiniz?
Ben Özlem Hanım'a da hak ettiği puanı zaten dün verdim.
Siz bana hak ettiğim puanı Nagihan Hanım, siz bana sırf kendinizi korumak için hak ettiğiniz puanı vermediniz.
Bakın yanlış anlama, hayır. Ben kendimi biliyorum zaten, yanlış. İkiniz de ben tanımıyorum.
Vermediniz.
Bakın yanlış anlıyorsun.
Siz bana hak ettiğim puanı vermediniz.
Hayır bak konuşmuyorsun hala. Ben sizin veya Özlem'in ille de kazanacak diye puan vermedim.
Tabii tabii.
Ben kişi adına yorum yaparak vermedim.
Sizin gönlünüzden geçen birinci Nevin Hanım mı?
Ben Nevin Hanım'ın birinci olmasını isterim diyorum.
Birinci geçtiğim için 3 puan verdim.
Neden? Menüsü gerçekten Özlem Hanım'a göre ağırdı. Madem kendini o kadar korumayı seviyordu, madem kendini kazanmasını o kadar istiyordu, neden dün gitti Mülfe'ye 4 verdi?
Tabii o yüzden Özlem'e verdiğim puanın aynısını bana verdin.
Ben onda
O ne demek ya?
Ben adaletli
hala kafamda değil. Hayır,
Lezzetli puan veriyor.
davrandım.
adaletli değildi.
Ben adaletli davrandım.
Orada adaletli değildi. Çünkü kendisi de bugün masasında 4 veya 4 bekliyordu.
Ben adaletli davrandım.
Emin olun 4 bekliyordu.
Evet, çok özür dilerim.
Hayır, ben hiçbir zaman 4 beklemedim.
10 saniye söz almak istiyorum.
Buyurun.
Ya yok, o yüzden beni kötüleme yani.
Bir saniye Özlem Hanım. Lütfen bir saniye Kadir Bey.
Buyurun.
Allah'ım da şahit. Bakın ben oy vermeye hazırlanırken şöyle bir içimde kendimle iç pazarlık yaptım. Dedim ki Nevin sen de bir yarışmacısın. Yarışmacı gibi davran, kendini düşün, kendin için oy ver dedim. Sonra dedim ki hayır Nevin, senin vicdanın var. Sen ilk önce vicdanın için oy vermelisin. Sen vicdan azabı çekmeli değilsin 20.000 TL para için dedim. Ve ben hak ettiği puanı haklı olarak adaletli bir şekilde verdim.
Peki.
Ama arkadaşlar hiçbir şekilde bana adaletli puanlama yapmadılar. Ben Özlem'den puan beklediğim için Allah da şahit asla 4 puan vermedim.
Eğer sen vicdanına, merhametine puan veriyorsan eminim ki hayat boyu senin muhakkak bir yerde karşına çıkar zaten.
Ben de öyle olduğunu düşünmüyorum.
İnşallah, inşallah.
Kadir Bey, ben adaletsizlik yaparaktan değil, zaten ilk önce 2 verdim. Sonradan yorum değiştiği için mecburiyetten 3'e çevirdim. Ben normalde kendim için...
O zaman bugün neden 3 verdiniz?
Mecburiyetten hiç ben anlamıyorum ki.
Hayır, ben beğendiklerime verdim.
O zaman neden bugün 3 verdiniz?
Ben hala diyorum beğendiklerime verdim. Ben kişiye vermedim.
Tabii çorbayı beğendiğiniz içli
Peki,
Yok,
köfteyi.
daha fazla bu puan konusunu hiç tartışmayalım.
önemli değil.
Artık bu saatten sonra bize bir faydası yok. Bir tarafta Özlem Hanım, bir tarafta Nevin Hanım var. Hazır mısınız?
Hazırız.
En Hamarat Benim'in bu haftaki birincisini açıklıyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2, 1. Çok uzatmayacağım. Bu haftanın birincisi 20.000 TL'nin sahibi siz de olabilirsiniz. Eğer hamaratım diyorsanız. O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen ekrandaki başvuru adreslerimizde tıkır tıkır arıyorsunuz, tıklıyorsunuz, geliyorsunuz. Burada 20.000 TL'nin sahibi siz de olabiliyorsunuz. Evet. Özlem mi Nevin mi büyük bir heyecanla beklediğimiz büyük finalde. Bakalım 20.000 TL'nin sahibi kim olacak? Ben de merak ediyorum. O zaman hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bu haftanın birincisi 20.000 TL'nin sahibi Özlem ve Nevin oluyor.
İkisi birden. Güzel oldu.
Bu hafta iki tane birincimiz var. 20.000 TL'yi ikiye böldük. 10.000 TL Özlem Hanım'a. Hemen diğer madalyamız gelsin. 10.000 TL de Nevin Hanım'a oluyor.
Teşekkürler.
Ellerine kollarına sağlık hepsinin.
Teşekkürler.
Hemen şöyle altınlarımızı da iliştiriyoruz. Onu unutmadık tabii ki de.
Puanlarını alabilir miyiz?
Hemen söyleyeyim.
Kaç puanla aldınız? Altınlarını.
Altınızı takmayayım mı önce?
Sen önce <laughs>
Yok hayır, kaç puan aldıklarını yine merak ettim.
Lütfen kaç puanı söyleyin ilk önce.
Peki acele etme, söyleyeceğim.
Evet, çeyrek altını Şahin Bey'e takıyorum. Şöyle vereyim. Güle güle kullanın. Evet, Nagihan Hanım'a da şöyle bir yarım ben onun için acele ettim.
En azından boş gitmedik yani. Bu da güzel. En azından boş gitmek.
Sen hemen. Buyurun efendim, güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama
Evet, hemen puanlarınızı açıklıyorum. Evet, öncelikle ne hissediyorsunuz? Özlemciğim, ne hissediyorsun?
Ben çok mutluyum. Önemli olan benim için para ödülü değildi, bu madalyayı almaktı. Bu madalyayı da gidince evin kapısına asacağım. Bunu da yapacağım yani.
Hadi bakalım, güle güle kullan.
<laughs>
Nevin'cim sen ne hissediyorsun?
iyi.
Niye bir sevinmediğin gibi?
Yok, sadece bakın yine söylüyorum, para için değil. Ortada gerçekten bir adalet olmadığı için. Hani buruk bir sevinç yaşıyorum sadece, hepsi o.
Ne gibi bir buruk sevinç yaşıyorsun mesela?
Yani herkes kendi hakkını korumak için benim hakkımı hiçe saydı ve bu beni gerçekten çok üzüyor.
Yani arkadaşlarından aldığın puanlar seni üzdü mü?
Ama Allah'a binlerce şükür. Yok yok yok. Tabii ki de üzdü Kadir Bey. Yani sizi üzmez miydi? Siz her şeyi adaletli bir şekilde puanlıyorsunuz. Ama onlar size gelince hiçbir şekilde adaletli davranmıyorlar. Kendilerini düşünüyorlar.
Yani bu birinciliğin ikiye bölünmesinde arkadaşlarının payı olduğunu düşünüyor musun?
Aynen. Tabii ki de en büyük pay onların zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.